Bir haber geldi önüme gazeteleri okurken. Bir arkadaş yalakalıkta sınır tanımamış. Olabilir yani, alıştık böyle şeylere de. Şöyle bir tweet atmış. Seninleyiz A, yaklaşanı 600 metreden nokta atışı, 800 metreden kolu bacağı vururuz. Bir de tüfekle poz vermiş. Elinde dürbünlü tüfek. Yani 800 metreden filan insanları vuracağını söylüyor. İşin trajikomik tarafı, bu adam din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Elinde silahla vururuz şu metreden pozları veriyor yani. Sniper triplerinde. Sonra diyorlar ki insanlar Türkiye'de gençler niye ateist oluyor? Bundan dini öğrenirsen ne olacaksın? Ha? Dini geçtim, bir de ahlak bilgisi öğretiyor. Yani dil kültürü ve ahlak bilgisi. Ondan sonra bu nesilden ahlak bekle. <laughs> Şimdi benim başka bir teklifim var bu sniper arkadaşa. Bakın bu teklifim açıktır. Kendisine de iletin. Bütün medyaya söylüyorum. Bütün medya gelsin, basın gelsin, televizyonlar gelsin. Teklifim şu, onların göz önünde olacak bu. O elinde poz verdiğin tüfekle 800 metre mesafeden beni vuracaksın. Ben bekleyeceğim. 800 metre mesafeden o elindeki tüfekle beni vurmanı bekleyeceğim. Beni vurdun, vurdum. Ben vuruldum yani. Ortaya vücutu koyuyorum. Ama vuramazsan o elindeki tüfeği alacağım, gluteusuna sokacağım. Bak şimdi ne demek istediğime. <laughs> Şaka yapmıyorum. 800 metreden beni vurdun vurdun. Vuramadın, o tüfeği gluteusuna sokacağım. Hadi bakalım, teklif açıktır. <laughs> Sniper seni, çakma sniper. <laughs> Ulan sniper'ın vuruş mesafesi 800 metre, maksimum 900 metre. <laughs> Nasıl ne güzel sallıyorsun be. Hadi bakalım, teklifim geçerli. Madem öyle sallıyorsun, çoluğa çocuğa sallama. Silahı bilen adama salla biraz. Hadi bakalım. Teklifim geçerli. İletin arkadaşa. <laughs> Herkese bol şans, özellikle sana. <laughs>